Merhaba arkadaşlar, ben Türkçe öğretmeniniz Bülent Kuvvet. Bu videomuzda sizlerle bizim için çok önemli olan paragraf konusuna giriş yapacağız. Paragrafla ilgili videolarımızı izlediğinizde çok daha rahat bir yol alacağınızı size garanti edebilirim. İsterseniz hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi paragrafta anlam konusuyla başlayacağız. Paragrafta anlam bizim için çok önemli. Çünkü birçok sınavın aslında esas noktası paragraf. Öncelikli olarak 7. sınıf öğrencilerine ilk tavsiyem bol bol paragraf soruları çözmeleri ve bu paragraf sorularını anlayabilmeleri için, daha hızlı olabilmeleri için bol bol da kitap okumanız gerekiyor. Kitap okumak size çok şey kazandıracak. Bununla beraber paragraf sorularında da çok daha rahat, hızlı ilerlemenizi sağlayacak. Biz sizlere paragrafla ilgili püf noktaları göstereceğiz. Bu videoyu izlediğinizde, anlattığımız şeylerle ilgili soru çözdüğünüzde çok daha rahat ilerlediğinizi ve 8. sınıf hazır bir sürece geleceğinizi göreceksiniz. Hemen paragrafta anlamda ne var? Hemen onunla başlayalım. Evet arkadaşlar, biz paragrafta anlam kısmı çünkü belli bölümlere ayırdık. Uzun bir konu paragraf. Sizi de sıkmadan sorular üzerinde anlatarak geçmeye çalışacağız. Şimdi paragrafta konuyu göreceğiz. Anahtar sözcükleri göreceğiz. Başlık unsurunu göreceğiz. Ana düşünce, ana fikri göreceğiz. Şiirdeki ana duyguyu ifade edeceğiz. En sonunda da paragrafta yardımcı düşüncelerle paragrafta anlam konusunu sona erdirmiş olacağız. Paragrafta konu soruları geldiğinde ne yapacağız? Özellikle biz yazılarımızda da öğretmenlerimiz bize bir paragraf verip bunun konusunu soruyorlar. Burada ne yapacağız? Ana fikirle karıştırmamamız için nelere dikkat edeceğiz? Bunların hepsini şimdi sizlere aktarmaya çalışacağım. Arkadaşlar, bir metnin konusu her şey olabilir. Aşk olabilir, ayrılık olabilir, kültür olabilir, öğrenci olabilir, öğretmen olabilir, çalışkanlık olabilir. Her ifade, her kavram bizim metnimizin konusu olabilir. Peki biz bu paragraf sorularına neye dikkat edeceğiz? Öncelikli olarak paragrafta hangi düşünce olay üzerinde durulmaktadır? Buna dikkat etmeliyiz. Daha sonrasında eğer konuyla ilgili bir soru varsa yazar ne anlatıyor, yazar neyi anlatıyor diye ne yapmamız lazım? Konuya dikkatli bir şekilde girmemiz lazım. Şimdi bazen şu söylenir, paragrafın ilk cümlesi okunduğunda konu anlaşılır. Arkadaşlar bu yanlış bir ifadedir. Çünkü genellikle ifadesini kullanmamız lazım. Verilebilir de verilmeyebilir de. O yüzden biz metnin geneli üzerinde duracağız ama bazı noktalara mutlaka soru üzerinde temas etmeye çalışacağız. Özellikle konuyu ifade eden cümle, ilk cümle genelde nesnel anlatımlı bir cümledir. Buna dikkat etmemiz gerekecek. Eğer bir cümle, eğer bir paragraf nesnel anlatımla başlıyorsa orada konuyu size vermiş olabilir. Peki bakalım bu metnin konusu aşağıdakilerden hangisidir? Şunu unutmayın. Eğer konu ve şıklar kısaysa önce bir şıkları okuyun. Deha insanlar, yetenekli insanlar, eğitimin önemi ve azmin gücü. Demek ki benim anahtar sözcüklerim deha, yetenekli, azim ve eğitim kelimeleri. Şimdi bakalım, dünyada hiçbir şey azmin yerini tutmaz. Şimdi giriş cümlesi Cümleye girdiğimde diyor ki dikkat et. Burada bunu sana verebilir. Bir azimle ilgili bir ifade var. Benim şıklarımda azim kelimesi vardı. Bir kafamda oluştu. Dünyada hiçbir şey azmin yerini tutamaz. Yetenek tutamaz. Çünkü yeryüzünde en çok bulunan şey yetenekli ve başarısız insanlardır. Deha da tutamaz. Çünkü değeri bilinmemiş dahilerin hikayesi neredeyse insanlık tarihi kadar eskidir. Arkadaşlar yetenek ve deha neyin yerini tutamıyor? Azmin yerini tutamıyor. O zaman ben şıklarımda azmin üzerine yoğunlaşmam lazım. Bir de şunu unutmayacağım. Ben konu sorularında özellikle birinci ve son cümlenin bir bütününü oluşturduğunu ve konuyu bana verdiğini düşünüyorum. Son cümleye de bakıyorum. Sadece azmin ve kararlılığın sonsuz bir gücü vardır. Sadece azmin bir gücü vardır dediğine göre bu metnin genelinde arkadaşlar yetenekli insanlardan değil, deha insanlardan değil, eğitimin öneminden değil, neyden bahsetmiştir? Yani yazar ne anlatmıştır? Azmin gücünü anlatmıştır. Metnin ilk cümlesi, metnin son cümlesi ve metnin bütününe baktığım zaman ben konuyu bir şekilde elde etmiş oluyorum. İkinci yine bununla ilgili sorumuz. Şimdi bununla ilgili çok fazla soru çıkıyor. Sizin de bu soru tiplerine yoğunlaşmanız lazım. Ve biz neye dikkat ediyorsak aynı unsurlarda yoğunlaşmak gerekiyor. Şimdi hemen bakıyorum. Hırs yapmanın zararları, rahat yaşamanın yolları, başarılı insanların özellikleri, başarısızlığın nedenleri. İlk cümleyle başlıyorum. Başarıyı yakalayanlar yaşamda en hızlı, en güçlü olanlar değillerdir. Yarışarak, hırs yaparak değil, severek çalışanlardır başarılı olanlar. İlk iki cümlede başarılı olanlardan bahsediyor. Hemen bir yoğunlaş. Şıklara git. Hırs yapmanın zararları değil. Bana bundan bahsetmiyor. Rahat yaşamanın yolları değil. Başarılı olmaktan bahsediyor bana. Peki başarılı insanların özellikleri ve başarısızlığın nedenleri. Şimdi evet, büyük ihtimal başarılı ifadesi üzerine yoğunlaşmam gerekiyor. Ama devam ediyorum. Size bir şey göstereceğim. Son cümlede bakın arkadaşlar ve en önemlisi Atatürk'ün söylediği gibi eğer bir paragrafta tanık gösterme kullanılıyorsa, yani başka birinin sözü kullanılıyorsa o size büyük ihtimal konuyla ana fikri iç içe verir. Şimdi ne demiş? Başarılı insanlar çalışmadan, öğrenmeden, yorulmadan rahat yaşamanın yollarını alışkanlık haline getirmeyen insanlardır. Peki o zaman burada başarılı insanlar kimdir? Başarılı insanların özellikleri ne ifadesini bize anlatıyor. Ben ne yaptım? Metnin genelini yorumlayarak ilk cümle ve son cümle üzerine yoğunlaşarak konuyu buldum. Ama metnin içeriğinde ne yaptım? Mutlaka bildim. Yazar ne anlatıyor? Yazar başarılı insanların özelliklerini anlatıyor. Özellikle söylüyorum. Eğer bir tanık gösterme unsuru varsa orada sana kopya veriyordur. Sen onu oku ve konuya ve ana fikre yoğunlaş. Peki paragrafta anahtar sözcükler, anahtar sözcük nedir, ne işe yarar? Şimdi arkadaşlar şu andaki paragraf sorularımızın çoğunluğu çok uzun. Ne yazık ki okumayı sevmeyen bir gruba sahip olduğumuz için de bazen paragraf okuyoruz, anlamasak da pas geçiyoruz. Bu zaten yaptığımız en büyük yanlış. Evet, uzun uzun paragraflar çıkabilir. Çıksın, sorun değil. Biz ne yapacağız? İçinde fazla geçen kelimelere yoğunlaşacağız ve onları şıklarda aramaya çalışacağız.
Artı çok uzun bir paragraf varsa arkadaşlar yarıya bölün. Bir kısmını okuyun, şıklar üzerine yoğunlaşın. Daha sonra diğer kısmını okuyun, yine şıklar üzerine yoğunlaşın. Yani pas geçme gibi bir durum söz konusu olamaz. Paragraf sorularının şöyle bir özelliği var. Yani mesela diyelim ki fiili bilmiyorsun. Yapamazsın. Ama paragrafı bilmesen de yaparsın. Niye? İçindekini okuyorsun, alıyorsun, şıklarla değerlendiriyorsun. Peki anahtar sözcük nedir arkadaşlar? Anahtar sözcük bize konuyu yansıtan sözcüklerdir. Sözcük gruplarıdır. Eğer bir metinde o kelimeler fazlaysa anlayalım ki bize onun üzerinden konu anlatılıyor. Hemen size arkadaşlar örnek üzerine göstereceğim. Aşağıdakilerden hangisi bu metnin anahtar kelimelerinden biri değildir? Vücut ihtiyacı olan proteini gıdalar vasıtasıyla alır. Bütün gıdalarda protein vardır. Ancak besinlerin bazıları protein yönünden daha zengindir. Örneğin kırmızı ette bol miktarda protein bulunur. Evet, bakıyorum. Proteinle başladım, proteinle devam ettim, proteinle devam ettim. Bu metin yürüyor proteine doğru. Şöyle bir proteini bir kenara alayım. Peki bu vücut protein nereye gidiyor arkadaşlar? Vücuda gidiyor. Şu vücut unsurunu da ben ele alayım. Tamam. Fakat kırmızı etin fazla tüketilmesi de zararlıdır. Balık protein yönünden kırmızı et kadar zengindir. Peki kırmızı et, efendime söyleyeyim, bu unsurları anlatıyor. Yağ bakımından ise daha sağlıklı. Tavuk da aynı şekilde. Peki bu nedenle protein ihtiyacımızı karşılamak için kırmızı et yerine balık ve tavuk etini daha fazla yemeliyiz. Şimdi arkadaşlar baktığım zaman tavuk, balık bu gibi unsurlar nedir? Et, hepsi gıdadır. Peki burada anlattığı şey nedir o zaman arkadaşlar? Vücuda giden protein içeren gıdalardır. Anlatılan şey bu. Peki bana bu konuyu veren unsur nedir? Şuradaki üç kelimedir. Ben bu üç kelime üzerine yoğunlaştığım zaman konuyu ne yapabilirim? Çok rahat bir şekilde bulabilirim. Yine aynı tarzda bir örnekte yürüyelim. Aşağıdakilerden hangisi bu metnin anahtar sözcüklerinden biri değildir diye soruma başlıyorum. Hemen ne yapıyorum? Bazı bulaşıcı hastalıkları geçirenler aynı hastalığa genellikle ikinci kez yakalanmazlar. Bu o hastalığı geçirerek kazanılmış doğal bir bağışıklıktır. İnsanlara yapay yoldan bağışıklık kazandıran aşı ve aşılama düşüncesi de bundan doğmuştur. Şimdi arkadaşlar baktığınız zaman bulaşıcı ifadesi, bulaşıklık ifadesi söz konusu. Tamam. Peki daha sonrası bu bağışıklığı sağlayan unsur ne? Bu bulaşıcı hastalıkların yakalanma durumu. Evet, bunu da aldım. Peki bir hastalığın zayıflatılmış ya da öldürülmüş mikropları vücuda aşıladığında kişi o hastalığı hafif biçimde atlatır. Demek ki burada anlatılan şey şu: bulaşıcı hastalığı geçiren kişi ne yapıyor? Bir aşı unsuru gibi vücutta bağışıklık kazanıyor. Evet hocam, ben bunları da ele aldım. Bu unsurlar bana konuyu vermişken benim vücutla bir alakam yok. Baktığın zaman ne yaptı? Anahtar sözcükleri topladığında, bir cümle oluşturduğunda sana konuyu verdi. Sen konuyu ve ana fikri bulurken mutlaka önce anahtar sözcükleri bul.
Daha sonra üzerine yoğunlaşarak konuyu elde et. Peki arkadaşlar, paragrafta başlık bu hem sizin yazılı sınavlarınızda hem de girdiğiniz denemelerde karşınıza çıkıyor. Önce şunu düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar. Sizde bir tane metin verildi. Metnin başlığı şu: çalışkanlık. Şimdi sen başlığı okuduğunda ne düşünürsün? Evet, burada çalışkanlığa dair bir olay veya bir düşünce anlatılıyor. Gidip orada farklı bir şey düşünmezsin. O zaman nedir arkadaşlar? Başlık bize o metnin içinde ne anlatılıyor bunu veren unsurdur. Sen başlığı tek kelime olarak da seçebilirsin. Bir cümle olarak da seçebilirsin ama çok uzun bir cümle olmaması lazım. Güzel durması açısından. Ne yaparsın? Kafana göre bir başlık oluşturabilirsin ama şunu bilmen gerekiyor. O başlık o metnin içeriğini sana verecek. O zaman biz başlık sorularına çok rahat etmemiz lazım. Çünkü başlık aslında nedir? Konudur. Konuyla beraber eşdeğer olarak değerlendirebiliriz. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir unsur var yalnız. Bu metne getirilebilecek en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir dendiğinde arkadaşlar, demek ki şıklardaki unsurlar metne uygundur. Ama bizden istediğine en uygunu olanı. O yüzden orada hemen bir tanesini görüp ne yapmayalım? Atlamayalım. Bu metnin başlığı aşağıdakilerden hangisi olabilir dediğinde demek ki burada bir tane onun için uygundur ve onun üzerine yoğunlaşman lazım. Peki bakalım başlık sorularını bulurken neye dikkat edeceğiz? Evet arkadaşlar, başlığı sizle beraber bulalım. Önce ne yapıyoruz? Anahtar sözcükler üzerine eğiliyoruz. En uygun başlık dediğine göre şıkların hepsi olabilir. Dikkat ediyorum. 4 şık da olabilir. Ben en uygununu bulacağım. Piyanonun 88 sesi, dolayısıyla 88 tuşu vardır. Bu bakımdan org dışında müzik aletleri içinde sesi en güçlü olanıdır. Tuşları keçe kaplı çekiçlere bağlayan düzenek parmakla tuşa basıldığında yine keçeden yapılmış susturucuların tellerden ayrılmasını ve çekicin belli bir tele ya da tel grubuna vurduktan sonra geri çekilmesini sağlar. Böylece tellerin titreşmesinden ses oluşur. Şimdi piyano ile başladım. Tamam. Piyano şu an için hani ilk cümleye baktığımda piyano dersem olur ama metnin geneline devam ettiğim zaman sanki piyanonun iç kısmına doğru giriyor. Piyanonun genel özelliğinden bahsetmiyor. Bu gitti. Peki genel itibariyle arkadaşlar altını çizeceğim bir kelime var. Nedir o? Piyanodaki ses. Ses unsurlarını oluşturuyor. Parmak tuştan kaldırıldığında çekiç yerine döner. Susturucular yeniden tellere değerek titreşimi durdurur ve ses kesilir. Arkadaşlar burada farkındaysanız piyanodaki seslerin oluşumuyla alakalı veya kesilmesiyle alakalı bazı şeylerden bahsediyor. Peki o zaman piyano yapımıyla alakası söz konusu değil. Devam ediyorum. Tiz ses tuşlarına üçer tel, orta ses tuşlarına ikişer tel Pes ses tuşlarına birer tel bağlıdır. Arkadaşlar bakın burada direkt neyin üzerine eğilmiş? Piyano, biz hangi kelimelerin altını çizdik? Bir, piyano kelimesinin, iki, ses kelimesinin. Demek ki piyanodaki sesler benim aslında konumu veriyor. Konu ifadesi buysa başlığında buna uygun olması gerekiyor. Ben ne yapıyorum arkadaşlar? Piyano seslerinin nitelikleri diye doğru cevabı buluyorum. Ne yaptım? Önce anahtar sözcük. Ne yaptım? Konuya yürüdüm. Ne yaptım? Konudan yola çıkarak da başlığı buldum. 3 aşamada net bir şekilde başlığı bulmuş olduk arkadaşlar. Evet, ana düşünce, ana fikir soruları arkadaşlar bizim konuyla aradaki farkı oluşturmamız gereken soru tipi. Şimdi yazılılarda soru verildiğinde işte hangi konu nedir? Ana fikir nedir? İkisine farklı şeyleri yazmanız lazım. Mesela konu orada anlatılan şey nedir? Çalışkanlık. Ana fikir her insanın çalışkan olması gerekir. Yani senin oradan çıkardığın bir yargı olmalıdır. Bir kere ana fikirle konuyu bu şekilde ayırın. Bakın burada size bir örnek verdim. Söz gelimi sanatın evrenselliği sözü yargı bildirmediğinden ana fikir olmaz. Ne olabilir? Konu olabilir. Ama sanat evrensel bir nitelik taşır cümlesi ana düşünce olabilir. Biraz önce söylediğim gibi çalışkanlık konu, her insan çalışkan olmalıdır ana fikir. Niye? Ana fikir bir yargı bildirir. Peki ana fikir sorularında ne yapacağız? Neye dikkat edeceğiz? Çünkü bizim için önemli olan soru tipleridir. Arkadaşlar ana fikirde yazarın vermek istediği mesaj ne? Bana bu konuyu anlatıyor ama neden anlatıyor? Niçin anlatıyor? Özellikle onu okuduğunuzda yazar neyi anlatmak istiyor? Yazar ne anlatıyor sorusu konuyu verirken yazar neyi anlatmak istiyor sorusu bana ana fikri, ana düşünceyi verecektir. Özellikle ana düşüncede son kısımlar önemli aslına bakarsanız. Çünkü kısacası, bence, sonuç olarak gibi ifadeler sizin oradaki metni yakalamanızı sağlar. Ana fikri yakalamanızı sağlar. Peki bir tane soru üzerine bakalım isterseniz. Bu metnin ana fikri aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar son cümle ana fikri verir ifadesinden kurtulun. Çünkü böyle bir ifade 10 soruda tutuyorsa belki 70 soruda tutmuyor. O yüzden biz genellikle ifadesini kullanıyoruz ama metnin geneli üzerine yürüyoruz. Peki bir hastanın iyileşeceğini umut ederek bu yönde iyimser bir beklentiye girmesi ilaçların içinde en etkilisidir. Onun içindir ki iyi hekimler hastalarına sadece reçete yazmakla kalmaz, yazdığı ilaçların çok iyi geleceğini de söylerler. Şimdi şunu düşünüyorum. Bu hastanın iyileşeceğini umut ederek bu yönde iyimser bir beklenti. Yani sen hastayı iyimser bir beklentiye soktuğun zaman hastanın iyileşme süreci artar gibi bir düşünce aldım. Böylece hastalarında iyileşecekleri doğrultusunda iyimser bir beklentinin oluşmasını sağlarlar. Doktor Kell, iyileşeceği umuduyla iyimser bir beklentiye girmenin kanserli hastalarda çok olumlu bir etki oluşturduğunu söyler. Bakın yine bize ne yaptı? Başka birinin sözünü doğrudan değil dolaylı şekilde de olsa verdi. Bu söz üzerine yoğunlaşabilirsiniz. Ne yapmış? Hastalara iyimser bir beklenti verdiğiniz zaman iyileşme süreci hızlanmış. Siz önce metni algılayın. Metni algıladıktan sonra şıklar üzerinde sonucu bulmanız çok daha rahat oluyor. Peki Olumlu düşünmek insanın iyileşmesinde önemli rol oynar. İyimser düşündüğümde ne yapıyorum? İyileşme sürecim hızlanıyor. Evet arkadaşlar, bizim buradaki ana fikrimiz nedir? Çok net bir şekilde budur. Evet, ana duygu arkadaşlar şiirdeki aslında konudur. Şiirde ne anlatılıyor? Özlem mi anlatılıyor? Hasret mi anlatıyor? Vatan sevgisi mi anlatılıyor? O şiiri okuduğunuzda, o dörtlü veya beyti veya daha uzun şiirleri okuduğunuzda size verdiği duygu ne? Anne sevgisi, baba sevgisi, aile sevgisi, kahramanlık, vatandaşlık neyi veriyor? Bu bize arkadaşlar o metnin ana duygusunu, temayı vermiş oluyor. Burada özellikle şunu ifade edelim. Mesela bazen der ki bir dörtlük verir. Bu metinde ağır basan duygu hangisidir? Demek ki burada başka duygular da var ama sen en ağırını bulmak zorundasın. Yani en ağırdan kasıt ne? Demek ki o dört dize içerisinde en azından iki tanesinde diğerlerinden daha fazla, daha yoğun çalışmış bir duygu üzerine ona yoğunlaşman gerek. Şimdi sorumuz şu şekilde arkadaşlar. Bu dizelerin ana duygusu aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Hemen bakalım. Yalnızlık, umutsuzluk, özlem ve karamsarlık. Ard arda kaç zemheri, kurt uyur, kuş uyur, zindan uyurdu. Dışarıda gürül gürül akan bir dünya, bir ben uyuyamadım. Kaç leylim bahar, hasretinden prangalar esittim. Arkadaşlar hasret nedir? Özlem. Ben ne yapıyorum? Bakın bir cümleyle beraber o metnin aslında temasını buluyorum. Şiirde aslında temayı bulmak, yani anlatılan şeyi bulmak çok kolaydır. Yeter ki metinde geçen kelimelere ciddi bir şekilde bakın ve kelimelerin anlamını bilmeye çalışın arkadaşlar. Burada anlattığı şey yaşadığı özlem duygusu olacaktır. Arkadaşlar paragrafta yardımcı düşünce soruları. Hocam bize yardımcı düşünce soruları hiç çıkmıyor. Hayır. Neredeyse sorularınızın çoğunluğu buradan çıkıyor. Ne demek yardımcı düşünce sorusu? Aşağıdakiler bu paragraftan hangisi çıkarılır? Bu paragraftan hangisi çıkarılamaz? Bu paragrafta hangisine değinilmiştir, değinilmemiştir soruların hepsi sizin yardımcı düşünce sorularınızdır. O yüzden bu sorular üzerinde paragrafta var olanı aşağı işaretleyeceğiz arkadaşlar. Dikkat etmemiz gereken unsur şu. Çıkarılamaz, çıkarılabilir sorusu sorulduğunda cümlelerin altında yatan anlama dikkat edin. Çünkü metin içinde direkt yoktur. Değinilmiştir, değinilmemiştir soruları sorulduğunda ise mutlaka onun paragrafta geçmesine bakın. Bunun üzerinde yoğunlaşın. Şimdi sorular üzerinde göstereyim arkadaşlar sizlere. Bu metinden geliştirilen bilgisayarla ilgili aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Metinde var ve ben bunu alacağım, şıklara işaretleyeceğim. Şimdi basketbol sahasından daha büyük, yapılmış en sağlam bilgisayar. Hemen ne yapıyorum? Sağlamlığı, büyük olması, dünyanın en hızlı bilgisayarı, en hızlının altını çizdim. Birçok alanda kullanılması. Şunu unutmayın. Evet, yukarıda ben Anahtar kelimeleri buluyorum ama gitmeden önce bir şıklara yine anahtar sözcükleri alın. ABD'de bir saniyede dünyadaki tüm insanların neredeyse bir yılda yapabileceği kadar hesap yapabilen bir bilgisayar geliştirildi. Ne var ki bu bilgisayar bir basketbol sahasından daha büyük. Daha büyük ifadesi geçmişti. Bakıyorum. Evet. Ne yaptım? Çünkü benim aklımda kaldı anahtar sözcük. Kütlesi de 340 ton, yani 75 yetişkin erkek Afrika filine denk. Bu bilgisayarın yapay zeka, gökbilim ve sağlık alanında yapılacak araştırmalarda kullanması planlanıyor. Evet, böyle bir şey vardı. Bakın arkadaşlar, birçok alanda kullanılması planlanıyor. Nedir onlar? Yapay zeka, gökbilim ve sağlık alanlarında. Bunu da buldum. En hızlı ve güçlü bilgisayar rekoru son 5 yıldır Çin'in elindeydi. Bu bilgisayarda rekor ABD'ye geçti. Peki bu bilgisayar demek ki nasıl bir özelliğe sahip? En hızlı ifadesine sahip. Peki dünyanın en hızlı bilgisayarıdır dediğimde artık bunu ne yapabiliyorum arkadaşlar? Buradan yakalayabiliyorum. O zaman bunu ne yapamam? Ele alamam. Çünkü güçlü ve sağlam aynı ifadeyi barındırmaz. O yüzden bu sorularda ne yapıyoruz? İfadeleri metinden çıkartıp aşağıya işaretliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün paragraftan bir giriş yaptık. Bundan sonraki videolarımızı takip edin. Çünkü paragrafla ilgili birçok püf noktayı öğreneceksiniz ve çok korktuğunuz paragraflar sizin için artık çok kolay bir unsur haline gelecek. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.